Hayatta oynamam.
Hadi bakalım, yanıyor Volvo, Volvo değil mi?
Volvo.
Evet değerli izleyiciler, Volvo'dayız şu anda. Volvo personelleriyle beraberiz. Karadeniz yemekleri, Karadeniz günleri.
Evet.
Evet, şimdi yemekleri yiyildi ve horon başlayacak. Hadi bakalım. İki tane iyi sert horoncu var.
Yok, horoncu
Gel
Horoncu yok
nerede?
Nurhan'la bir.
olsa.
Horoncu yok burada.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Bak bak eşlik et.
Bilmiyor,
Olsun, ne
Bak bak bak.
bilmiyor.
kadar biliyorsan bakalım. Hakikat, hakikat. Gel ya sen ne kadar biliyorsun.
Kimse yok vallahi, oynamam. Gelseydi.
Bak kameralar kafayı salladı.
Evet bak orada oynuyor.
Yanıyor Volvo, hadi bakalım.
Hadi Nurhan. Hadi hadi.
Oynamıyorum ya.
Bak şu arkadaş oynar bak. O oynar. Tam oyuncu.
Ulla ulla ulla, bir kamera. Bir havaya, bir klişe.
Gidelim.
Ama şöyle dikkat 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 dikkat. Almayalım. Son 2, 3, 4. Evet, alkışları görelim, hadi bakalım. Volvo'da, Volvo ne üzerinde?
Çok teşekkür ederiz. Kamyon.
Kamyon.
Kamyonun üzerinde.
Kamyon tabii. Kamyon.
Evet değerli izleyiciler, Volvo'dayız şu anda. Volvo personellere horon oynamadılar. Utandılar mı bilmiyorum.
Yok, tek başıma oynamadım.
Beyefendi, hanımefendi horoncuyu ama beyefendi eşlik yapmayınca orada mı, sağda mı?
Ben horoncu değilim ya ben.
Bilmiyorlar, bilmiyorlar.
Evet, biraz sallayın, kamerayı biraz sallayın. Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Teşekkür ederiz.